Bugün sizlerle birlikte Squid Game 5. Bunda da neydi ya? Ha, 5 taş oynuyoruz. İlk önce şöyle bir kurayım. Bir saniye, şöyle bir alan iyice ayarlayayım. Çünkü biraz duramadım açıkçası. <coughs> Şimdi ben böyle oynayacağım. Siz de izleyeceksiniz. Ya olmadı be. Yes! Oldu arkadaşlar. Olmadı. Oy. Allah'ım. Hayır be. Arkadaşlar bu mavi niye uçuyor? Bilenler var mı niye uçtuğunu bu arada? Bu arada siz görmüyor musunuz diye söylemiyorsunuz bakayım cicim. Ya niye olmuyor bu? Oy. Arkadaşlar ikilere geçeceğim. Yardım edin. Allah'ım. Bir kez daha karıştırıyorum. Attım. Aşırı fazla karıştı yalnız. Allah belanı vermesin ya. Kız! Hatice ben niye böyle <laughs> oynuyorum? Bakın arkadaşlar en zor. Bu arada arkadaşlar Hello Neighbor Alpha, yani Hello Neighbor 2 Alpha 1.5 tekrar oynayacağım. Ama şey biraz bilgisayar bozuldu gibi. O yüzden ooo yaptım. Şöyle göstereyim. Daha şimdi o yüzden oynayamayacağım. Dışlanmışların yanındayken sessiz çocuk oynardım. Tamam yeter bu kadar şu lan. Ben ne yapıyorum ya? İlk tekli olan. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar şöyle biraz daha genişlettim. Çünkü aşırı minik yerde oynuyorum. Ya oğlum ne oluyor? Dur. Aa pardon arkadaşlar, şöyle oluyordu. Bir saniye başlatacağım. Ya hak. Giriyordu tam parmağımın arasına ya. Kaldı orada. Yalnız uçtuğunda benim umursamama seviyesi %100 yani. Tekrar karıştıracağım, atacağım.
Allah'ım yarabbim. Heh, şöyle. Girdi arkadaşlar. Ama sonradan çıktığı için saymıyoruz. Oğlum Squid Game'de olsam bin kez ölmüştüm ya. Yes be, yaptım arkadaşlar. Bu ikisi de aynı yerde olacak. Bu ikili biraz zor benim için. Ya tam geliyordu var ya. Ya ben ne yapıyorum arkadaşlar? İki tanesini attım, bir tanesini tutmaya çalışıyorum. Aa! 3. Tamam şimdi. Ay beşli aşırı. Bu arada beşli nasıl oluyordu ya? Dur. Dur, üçlüydü değil mi? İlk başta tekli yapıyorduk. Yaptım arkadaşlar tekliye. Bu sefer mavi gitsin, ne yapalım. Şöyle şunları tekrardan açacağım. Ya üçünü niye tutmadı ki? Aa! Oldu. James Gear. Şimdi Allah dörtlüye geçtik. Benden üçlüye yaptıysam dört. Evet, dörtlüye geçtik arkadaşlar. Oğlum ben Squid Game'de olsam ne olmuştum şimdi Allah bilir ya. Ya arkadaşlar şöyle Squid Game taşları olan versiyonundan oynuyorum ben şu an. Asla belli değil ya. Allah belanı vermeye, sadece iki tanesini tutmuşum. Ya bu nasıl olmuyor ya? Dur. Ya elime dördünü de almışım ya. Aa, yaptım. Oldu lan. Şey arkadaşlar beşli nasıldı? Lan birliğe döndük. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Merhaba, merhaba arkadaşlar, ne alaka? Şimdi beşliği öğrendim. İlk. Ay ben bunu nasıl oynayacağım burada?
Zart. İlk ay dur azıcık indirelim. İlk böyle. Bak tutarsak şöyle, niye olmuyor bu? Ya işte oradan geçirmeye <laughs> ya pijamam gözüktü. Bir saniye. Gözüm kapalı bir renk seçeceğim. Mor çıktı. Ya mavi çıksaydı bari ya. Mama. Şüpheli. Mama bir de mama. Mama annemi diyorum, ne yapıyorum? Geçti. Headshot. Son 4 tane. Pov ödev yaparken bir sayfayı hızlı yapan ben. Ay dur, gözüm kapalı seçeceğim. Kapatıyorum. Yeah! Şey ben mavi çıktı diye düşünmüştüm. Çıkın lan. <gasps> Girdi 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 girdi. Son 3 adet. Ben ne yapıyorum lan? Geçti. Son bir tane. Geçti. Bu da son yeşil. Şimdi arkadaşlar tekrardan başlasak mı? Şimdi beşinci şöyle değil miydi? Lan. Şimdi arkadaşlar ben bilmediğim için ikisini de yapacağım. 2, 3, 4. Dur lan, yerde dururken yapacağız. Onu ben de yaparım. Ya 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Görüşürüz arkadaşlar. Pardon, görüşürüz demişim. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Çok güzel bir görüşürüz. Bay bay.